Arkadaşlar. yedinci sınıf bir açıyı iki eş parçaya ayırarak açıortay çizme iki yüz altıncı sayfa. Ee, bu konuya geçecektik yüzdelerden sonra. Ben buradan anlatayım. Siz de internetten takip edip sonra kitaptan yaparsınız. Tamam. Ölçüleri eşit olan açılara eş açılar denir. İki tane açı var burada. A B C, D E F açıları. Bu açılarda ikisi de birbirine eşit. Açıları isimlendirirken üç harf kullanıyoruz. A, B, C. Ortadaki harf köşedeki harf oluyor genelde. Ya da tek harf kullanılır. B açısı, E açısı diye bunu da hatırlayalım. Bir açıyı iki eş parça ayıran ışını açıortay denir. İki eş parça ayırmış doksan derecelik bir açıyı. kırk beş kırk beş. Biz buna açıortay diyoruz. Şimdi açıortay çizmek için açı ölçer yardımıyla açı, açıortay çiziyoruz. Tabi burada doksan derece olduğu için kareli kağıtta tam köşeden çizmiş. Yandaki verilen A O B açısının açıortayını açıölçer yardımıyla çizelim. Önce A O B açısının açısını bulmamız için açıölçerimizin noktasını tam köşeye koyuyoruz. Şu O noktasına koyuyoruz. Koyduktan sonra açının aralığına bakıyoruz. İşte sıfırdan kaça gelmiş? yüz otuz. O zaman bu açının ölçüsü yüz otuz derece. yüz otuzun yarısı, yani yüz otuz, pardon yüz yirmi, yüz otuz yanlış görmüşüm. yüz yirmi. yüz yirminin yarısı kaç derece? altmış derece. altmış derecelik kısma çizdiğimiz zaman iki eş parçaya ayırmış oluyoruz. Biz bu çizdiğimiz iki açı birbirinin açıortayı. Alıştırma yüz on beşi yaparsınız siz de burada. A açısına açıortay, açıortay çizecek olsam açıölçer yardımıyla çizersiniz. B C düzmüş. Şurası da tam e, bir kare tam köşegen şeklinde kesiyor. Yani şöyle bir şey çizebilirim. Evet, çizersem şöyle bir şey çizdiğim zaman bu açı eş bir açı çizmiş oldum. B açısına da yine aynı şekilde bakın şuradan ikiye şey ikiye birden gitmiş. ikiye bir, ikiye bir. O zaman şurada da aynı ikiye birden gittiği için bunu eş bir açı çizecek olsam şuradan gitmesi lazım. Şuradan ben mouse'la fazla çizemiyorum. Bu şekilde bir açı ölçer, e, açı, eş açı çizmiş olduk. Diğer sayfaya geçelim. Yine buradaki örnekleri siz yaparsınız. Bunlar açı ölçer yardımıyla ölçünüz diyor. Evde açı ölçeriniz varsa bunları e, yaparsınız. Alıştırma yüz on yedi. Ben bunu anlatayım burayı. Şimdi yandaki şekilde B D, B D doğru parçası A B C'nin açıortayıymış. Yani A B C açısının açıortayı iki eş parça ayırmış. A B C yüz on iki ise o zaman burası kaç derecedir? İki eş parça ayırdığım zaman elli altı elli. Mouse çok iyi yazmıyor. elli altı. Burası da elli altı. A sorusunun cevabı bu şekilde. B sorusuna bakalım. Yandaki şekilde B D açıortay. Şu açıortaymış. İki eş parça ayırmış. A B C yetmiş. A B C yani tamamı yetmişmiş. O zaman yarısı kaçtır? otuz beş. otuz beş. Açıortay, açıortay olduğu için otuz beştir. D B C D B C şurası iki x eksi beş ise o zaman şöyle iki x eksi beş eşittir otuz beş yazarsak karşıya attım beşi kırk oldu. iki x kırka eşitse o zaman bir x de eşittir yirmi. C örneği yandaki şekilde A E doğrusunun üzerinde verilen açılara göre B O D kaç derecedir? Şimdi bakın bir, iki, iki tane açı verilmiş. İkisi de birbirlerine açıortay. Şimdi A O E bir doğru. A E bir doğru. Yani doğruysa burası nedir? Şu açının hepsi yüz seksen derecedir. Şöyle yazayım buraya. Doğrusal bir açı olduğu için yüz seksen derece. B O D açısını soruyor. B O D. Şimdi burası A açısı olsun. Burası A açısı olsun. Bilmiyorum. Burası B olsun. Burası da B olsun. Burada bize sorduğu yer A ile B'nin toplamı. E şimdi iki tane A, iki tane B'nin toplamı yüz seksen ise iki çarpımında A artı B eşittir yüz seksen ise o zaman bir tane A artı B doksandır. Bu sorunun cevabı da doksan. D, D örneği yandaki A D doğrusu üzerinde verilen O C B O D'nin açıortayıdır. Şurası açıortaymış. Şimdi yine doğrusal bir doğru burada A D doğrusu. Toplamı yüz seksen derece olacak. yüz seksenden yetmiş çıkarırsam ben geriye ne kalır? yüz on kalır. O zaman şu açı yüz on derece. Buna göre A O C açısı A O C açısını soruyor. Yani şurayı soruyor bana. Burası yetmiş, yüz on ikiye böldüğüm zaman elli beş, elli beş olacak. E, o zaman ne oldu? A O C açısı yetmiş artı elli beş eşittir yüz yirmi beş. Evet.
Diğer sayfaya geçelim. Pekiştirme testi otuz dört, iki yüz sekizinci sayfa, iki yüz dokuzuncu sayfa. Burası, buraları siz kendiniz yapın. Yapamadığınız soru olursa buradan bana WhatsApp'tan ya da şeyden sorarsınız.